Merhabalar, merhabalar.
Bunu yürekten söylüyorum.
Nasıl? Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizin Cumhurbaşkanı olmanızı çok istiyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? E, sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Nasılsınız?
İyiyim, hamdolsun, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ekonominin altını kestim.
Evet.
Kira üçgeni, market üçgeni, ondan sonra vergiler üçgeniyle gidip gidip geliyoruz.
İnşallah her şey, evet, inşallah her şey düzelecek.
Bayağı dipteyiz. İnşallah ama gönlümüz, kalbimiz sizin Cumhurbaşkanı olmanız.
Düzelecek. Evet, evet. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Buna yürekten...
Çok sağ olun. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Gayet iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun. Merhabalar. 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 Paraları sen tahsil ediyorsun galiba. Biraz öyle oluyor. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Başkanım nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bir şeyler ikram edelim.
İyiyim, iyiyim, hamdolsun. Yok, sağ olun, çok teşekkür ederim. Çay, yemek. E, sağ olun, çok teşekkür ederim. Bir gün sade vatandaş olarak gelirsem inşallah çayla, yemekle.
İnşallah. İnşallah. Şeref veririz.
Evet, sizin mutfağınız zengin zaten biliyoruz. Evet. Ben değil tabii, dünya biliyor. Antep mutfağını güzel. Nasılsınız? İşler nasıl? Çocukların hakkını, hukukunu savunacağız. Kadın kardeşlerim, size de söylüyorum. Evlatlarınızı okuttunuz. Üniversiteyi bitirdiler ama çoğu işsiz. İş bulamıyorlar. Geleceklerini yurt dışında arıyorlar. Acaba yurt dışına gidersem para kazanabilir miyim diyorlar. O nedenle gençlere de şunu ifade etmek isterim. Sizin geleceğiniz bu ülkedir. Bu ülkede size imkan sağlayacağız. Bu ülkede çalışacaksınız. Bu ülkede kazanacaksınız. Bu ülkede üreteceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Bunlar beşli çetelere çalışıyorlar. Beşli çetelere para veriyorlar. Değerli arkadaşlarım, sevgili Antepliler, hiç meraklanmayın. Sizden çaldıklarını, esnaftan, sanayiciden çaldıklarını dört yüz seksen bir milyar doları onlardan alacağım ve halka vereceğim. Hiç kimse endişe etmesin.
Gidecekler kendi ülkelerine. Kendi ülkelerine gidecekler. Onların, onların, onların kendileri huzur içinde orada yaşayacaklar. Onun altyapısını da oluşturacağız. Suriyelilerle de konuştum. Onları nasıl göndereceğimizi de anlattım. Türkiye'den eğer bize iyi imkanlar sağlanırsa Avrupa Birliği fonlarıyla onların yollarını, köprülerini, okullarını, kreşlerini, hastanelerini yapacağız. Parayı Avrupa Birliği verecek, bizim müteahhitler yapacak. Onların can ve mal güvenliğini sağlayacağız ve kardeşlerimizi oraya göndereceğiz. Kendi ülkelerinde huzur içinde yaşasınlar. Tatil yapmak istiyorlarsa, düğün yapmak istiyorlarsa, eğlenmek istiyorlarsa, bizim lokantalarda yemek yemek istiyorlarsa hafta sonları gelebilirler. Antep'in bütün kapıları açık. Hatay'ın bütün kapıları açık. Kilis'in bütün kapıları açık. Gelsinler, yemeklerini yesinler, düğünlerini yapsınlar. Pazartesi olunca kendi ülkelerine gitsinler. Orada çalışsınlar. Orada üresinler. Evlatlarımızın, evlatlarımızın güzel yüzlü, güler yüzlü olmasını isterim. Efendim, hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Korsan, korsan bir miting yaptınız, hepinizi Silivri'ye götüreceğim. Zulüm bitecek mi diyor. Zulmü bitireceğiz, hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmüne son vereceğiz. Bir daha ifade edeyim. Zalimin zulmüne son vereceğiz. Adaletin özü odur. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.